Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için HanKer çiftinden yepyeni kareler, yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Muhteşem çiftimiz Bodrum'da reklam çekimindeyken biz de sizler için paylaşılan yeni kamera arkası görüntüden görmediğiniz özel kareleri bir araya topladık. Biraz önce MF Yapım tarafından tanıtımın kamera arkası videosu paylaşıldı. Herkes bu videoya bayıldı diyebiliriz. Ve tabii ki gün içinde Bodrum'dan da sizler için yepyeni görüntüler paylaşacağız. Bakalım reklam çekimi hangi markaya ait ve hangi dergiye ait? Tabii ki gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun. Sizler için çok güzel videolar geliyor. Hoşçakalın.